Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.
Size bir soru. Dizüstü bilgisayarınız bunu yapabiliyor mu?
Arada parti mi olur?
Taksim Meydanı araç trafiğine açık, raylı sistem çalışıyor. Bunun yanı sıra tramvay da hizmet vermeye başladı ve Taksim'de tamamıyla hayat normale döndü.
Bir makas.
Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Ben okuduğum kitabı tekrar okumam, dağıtırım, başkaları okusun.
Why you why you bully me?
Easy. Surprise.
Bu yeşil bitki bana saldırıyor. Biri beni kurtarsın.
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
सुन्नाले कोई सुन्नाले, धीरे धीरे बोल कोई सुन्नाले, सुन्नाले कोई सुन्नाले।
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Hay maşallah var ya. Vay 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 vay. Şuna bir bak, şuna bir.
Düşmanlarım güçlü olabilir ama bu benim güçsüz olduğum anlamına gelmez.
Nerede ya? Yine kaytardım işte.
Vallahi bilmiyorum ki.
Dur, dur bekle bekle. Beyler hepinize benden İskender.
Benimki bir buçuk, bir buçuk benimki.
Abi abi benimki bir buçuk ya.
Abi ben onu şey... Sen benim İskender'i söyleme, ben burayı parfüm gazıyla yakarım lan sizi.
Benzinle niye yakmıyorsun abi?
Benzin pahalı.
You'll be my American boy, American boy.
It's the number one champion sound, yeah, Estelle, we about to get.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım.
It's me, Mario.
Bulldozer!
Я родился.
Mimi.
Ben senin ananın.
Panda, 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 panda. I get.
Two to the one, to the one, to the three.
Nuts and bolts. Don't mess with me. What was that? My aim is true. Give me a beat. Don't mess with my crew.
Ready for battle.
This cannot be. Not the face.
Ready for composting.
You gotta be kidding. The show must go on.
Winning. Number one. Konnichiwa. Yo ho ho.
Mind your own beeswax.
See ya. So happy.
Player one, get ready.
Slice and dice.
Oh no.
Flour.
Off I go.
I'm like.
Kuliki takata, kuliki takati, kuliki takata.
Mesnevi'den ders
Hello there. Nope. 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 Finish.
Cafer sıçtık bez getir.
Otobüste yanıma oturan kadın mesaj atarken eliyle telefonu kapatıyor. Sanki ben çok meraklıyım senin sevgilinle saat beşte Mecidiyeköy'de buluşmana. Ayrıca bir iki üç dört diye şifre mi olur?
Dum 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 jöle, saçıma sürdüm jöle. Anam dedi bu ne, ben dedim jöle. Babam dedi sürme, ben dedim.
Sana ne lan yalan.
Не трогай меня! Я сказала, не трогай меня! Повторяю последний раз.
Do it! Do it! Come on! Kill me! I'm here!
Let's settle this beef.
You are
Вода. Земля. Огонь. Воздух.
Too pretty for pain.
Anana senin otuz metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa kalk.
Bye. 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 Bye.
Yeah, boy.
Run home to mama.
Alırım.
Doğru cevap B şıkkı gibi geliyor. Şıkları eleyerek gidersem doğru sonuca yaklaşabilirim. Emin değilim. Üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Bu sebeple bunu şimdilik boş bırakmalıyım. Ulan ne zamandır A çıkmadı ya. Bu kesin A'dır bu ya. Aslında sınavda biri ölürse beş yüz puan alıyor. Allah'ım birinin canını al, Allah'ım yalvarırım.
Uh ey!
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Kovmayacağım ulan seni it oğlu. Yatırın bunu falakaya!
Uf yandım ağam! Uf ağam döveceğine kov beni! Of ağam kov beni! Ah!
That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Just run away. Dostum dostum, güzel dostum, bu ne beter. Let the darkness take control.